Şimdi yayın konuğumuz Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sait Gönen. Hocam günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın Hilal Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler hocam, sağ olun. Şimdi kademeli normalleşmeyi ve bundan sonra bizi bekleyen süreci değerlendirelim istiyoruz. E malum daha önce de kademeli normalleşme sürecine giriş yapmıştık ama hemen arkasından vakalar hızla artışa geçtiği için tam kapanma süreci gelmişti. Yani bunu birkaç defa yaşadık. Bu defa öngörüleriniz neler?
Tabii on yedi gündür tam kapanmadan sonra bugün itibariyle kademeli normalleşmeye geçildi. Bunu halkımızın salgın bitti gibi algılamaması gerekiyor. Yine tedbirleri elden bırakma, bırakmadığı bir süreçte olmamız gerekiyor ki burası çok önemli. Gerçekten sil baştan tekrar tekrar yaşamaya, aynı süreci, aynı filmi tekrar tekrar izlemeye mecalimiz kalmadı. Sağlık çalışanlarının da mecali kalmadı, halkımızın da mecali kalmadı. Onun için bunu böyle salgın bitti gibi değil, yine tedbirlere uymaya devam ederek bu süreci daha da normalleştirmek bizim elimizde diye düşünüyorum.
Hı hı.
Onun için maskeye, fiziki mesafeye özellikle dikkat etmek gereken günlerde olduğumuzu tekrar tekrar söylemek istiyorum. Tabii bu sürede de aşının hızlandırılması, şu anda şöyle baktığımızda yaklaşık on bir milyon kişi her iki aşısını da olmuş ülkemizde.
Evet.
Yine on beş milyon kişi en az bir doz aşı olmuş. E beş milyonun üzerinde kişi de bu hastalığı geçirmiş. Yani bu şu demek, yani yirmi milyona yakın zaten bir şekilde bağışıklık sağlanmış durumda.
Hı hı.
Son dönemde hızla biz kırk altmış aralığında, kırk ile altmış yaş aralığının da aşılamasını hızla başarabilirsek artık bu daha rahat günlere geleceğimiz kanaatini ben taşıyorum.
Hı hı.
Ama yine işte kapalı mekanlarda vakit geçirmemek, açık havada vakit geçirmek, kapalı mekanları hızla havalandırmamız gereken bir dönemdeyiz. Yine genelgede gördüğüm kadarıyla böyle açık havadaki mekanlar aslında biraz daha serbestlik yapılabilirdi ama zannediyorum Haziran başı o, o düşünülecek. Yani çay bahçelerini kastediyorum.
Hı hı.
Yani kafe ve restoranların dışarıda müşteri kabul etmesi gereken imkanların sağlanmasını kastediyorum.
Hı hı.
Yani zincir marketlerde, A V M'lerde bulaş riskinden çay bahçesindeki bulaş riski daha fazla değil. Açık havadaki çay bahçesinde.
Evet.
Yani şunu da alınan tedbirlerin oluşturduğu ekonomik ve psikolojik hasarı da artık hepimizin düşünmesi, hesap etmesi gereken bir dönemdeyiz ki on beş aydır bir salgınla mücadele devam ediyor. Yani bu tüm dünya bu salgınla mücadele etmekte ama hem alınan tedbirler hem Bugüne kadar kayıplarımız ve sağlık çalışanlarının ön cephedeki verdiği mücadele ve geride ekonomik tedbirler hepsi artık toplumun da yorulmaya başladığı bir dönem. Onun için lütfen benim halkımızdan istirhamım salgını bitti gibi anlamamaları, tedbirleri elden bırakmadan daha da artık bu kademeli normalleşmenin tamamen normalleşmeye geçeceği döneme hızla geçiş yapmamız diye arz ediyorum.
Ah, dileriz olacak. Hocam peki bu vakalardaki düşüşü değerlendirmemiz gerekirse sizce e, tam kapanma öyle ya da böyle az çok hedefine ulaştı diyebilir miyiz?
Yani arzu edilen hedefe tam ulaştığını da söyleyemeyiz. Belki başlangıçtaki ilk iki üç gün bir hareketlilik, şehirler arası hareketliliğin de bulaşı belki hızlandırdığını düşünmek gerekir ama altmış binli rakamlardan bildiğiniz gibi on binli rakamlara ciddi bir şekilde düştü ama on binli rakamlardan beş binli rakamlara düşmesi altmış binli rakamlardan on binli rakamlara düştüğü kadar hızlı olmayabilir.
Evet. Evet. Hı hı.
Onun için tedbirleri elden bırakmamak lazım. Bu düşüşler yani altmış binden hızla otuz bine, otuz binden yirmi bine, on bine daha hızlı düşüşler gördük ama on binden sekiz bine daha fazla zaman gerekebilir. on binden beş bine daha fazla zaman gerekebilir.
Hı hı.
Onun için de bizim tedbirlere uymaya devam etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hocam şimdi hareketlilikten bahsettiniz. E, malum tam kapanma öncesinde özellikle büyük şehirlerden bir kaçış oldu. Şimdi o kaçışın dönüşü var. O dönüş başlayacak. Bu konuda tavsiyeleriniz neler?
Bu konuda da öncelikle şunu tavsiye edebilirim. Şehir değiştirenlerin, yani artık gittikleri yerden gelenlerin ya da gelmekle, gelmeleri zorunlu değilse, mesela tatil amacıyla gitmiş, memleketine gitmiş, zorunlu değilse bir süre ertelemesinin iyi olacağı, doğru olacağı kanaatindeyim.
Hı hı.
Ha zorunlu geldi, geldiğinde de en azından üç dört gün, dört beş gün kendini geldiği yerde izole etmesinin son derece önemli olduğunu, hemen kalabalıklara karışmamasının bulaşı azaltacağı kanaatindeyim ve imkanı olanların bu şekilde davranmasında toplum sağlığı açısından fayda olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hocam şimdi aşı tedariğindeki yavaşlama da büyük ölçüde aşıldı. Artık yeniden hızlı bir aşılama sürecine gireceğiz. Sizin de dediğiniz gibi kırk altmış yaş arası önemli. Ee, onlar da yakın gelecekte aşılarını tamamlamış olacaklar. Tüm bu süreci göz önünde bulundurduğumuzda herkesin merak ettiği soru tabii ki şu. Türkiye sizin beklentilerinize göre ne zaman tam olarak normalleşir? Belki tam olarak eski anladığımız usulüyle normalleşme mümkün olmayacak ama normale en yakın hale gelir diyelim.
Yani artık bu yılın sonuna doğru sonbaharda normale en yakın hale gelebileceğimizi ben düşünüyorum doğrusu üç dört ay sonrasında.
Ah, dileriz. Hocam peki bir de bir ay öncesine kadar neredeyse malum her gün yeni bir mutasyondan söz ediyorduk ama son dönemde neyse ki bu tarz haberleri daha az vermeye başladık.
Evet.
Virüsün mutasyonu yavaşladı mı? Yani havaların e, ısınmasının bir etkisi var mı burada?
Yani şu bize gösterdi, artık virüsle ilgili bilgilerimiz daha fazla arttı. Hangi mutasyon olursa olsun alınan tedbirlerin etkili olduğunu gördük. Çok hızlı bulaşan İngiltere mutasyonu da, diğer mutasyonlarda da hepsinde maske ve fiziki mesafenin etkili olduğunu gördük.
Hı hı.
Yine hızlı bulaş, bulaştığını ki şu anda Türkiye'de yüzde doksanın üzerinde bildiğim kadarıyla İngiltere mutasyonu hakim vaziyette. Ama bunun da alınan tedbirlere karşı aynı şekilde alınan tedbirler etkili, öldürücülük hızında bir artış olmadığını gördük. Yani virüse karşı bizim bilgilerimiz de artık başlangıçtan çok daha fazla. Onun için mutasyonlardan ziyade bizim hızla aşılamayı hızlandırmamız ve bu süreçte de toplum yani sürü bağışıklığı oluşana kadar tedbirlere tavizsiz uymamız gerekiyor.
Hocam son olarak şunu da sorayım. Çocukların aşılanması mühim bir mesele hiç kuşkusuz.
Buyurun.
Kanada'da BioNTech aşısına onay çıktı. Artık çocuklar da aşılanmaya başlanacak. Bizim ülkemizde çocukların aşılanmasıyla ilgili öngörüleriniz neler? Yakın gelecekte böyle bir e, izin verilir mi? Bizde uygulanan aşılardan herhangi birine, örneğin BioNTech'e.
Onun da gündeme geleceğini düşünüyorum ama önceliğimiz şu anda zaten çocuklarda çok daha hafif seyrediyor. Son zamanlarda biraz çocuklarda da tek tük ağır vakalar olsa bile çok daha hafif seyrediyor. Onun için bizim hızla kırk altmış yaş aralığında kileri aşıladıktan sonra bunu otuz yaşa çektiğimizde ciddi manada bu virüsle artık baş ediyor noktaya geldiğimiz, geleceğimizi düşünüyorum.
İnşallah hocam. Çok teşekkürler Profesör Doktor Sait Gönen.
İnşallah.
İyi ki katıldınız yayınımıza hocam. Güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz.
İyi yayınlar diliyorum.